Herkese merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle özel gereksinimli çocuklardan bahsedeceğiz ve ailelerinden bahsedeceğiz. Ailede özel gereksinimli bir çocuk yer aldığı zaman aileler nasıl etkileniyor? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Hoş geldiniz hepiniz. Şimdi dilerseniz özel gereksinimli çocuğun ailede yaratmış olduğu etkiye biraz bakalım. Özel gereksinimli bir çocuğun varlığı e, öncelikli olarak bir bütün olarak ailenin yapısını ve işlevini değiştirdiği için stres faktörü olarak yer alıyor. Burada aile üyeleri yaşamlarını, duygu ve düşüncelerini olumsuz şekilde etkilediği için e, yoğun bir kaygı yaşıyorlar, strese giriyorlar. Neden benim çocuğuma böyle oldu, benim çocuğum neden bu şekilde oldu şeklinde yoğun bir kaygı yaşıyorlar. Burada özel gereksinimli bir çocuğa sahip olduğu zaman anne ve babalar ilk olarak hayal kırıklığı yaşadığını düşünüyorlar. Neden ve niçinler bunun ardında gelmiş oluyor sorular olarak. Ee, burada özel gereksinimli bir çocuğun doğumu, anne babaların kabullenmesinin zor olduğu bir durum aslında. Stres faktörünün çok fazla olduğu bir durum. Anne babalar zaman içerisinde durumu kabullenmeye çalışıyorlar. Eğitim ihtiyaçlarını, özel gereksinimlerini de karşılamaya çalışıyorlar. Merhaba Ömer Faruk, hoş geldin. Sevgili meslektaşım, umarım iyisindir. Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, nerede kalmıştık? Anne babalar zaman içerisinde bu durumu kabullenmeye çalıştıkça kaygı seviyesi daha da fazla artıyor. E, ve ben çocuğum için ne yapabilirim? Nasıl bir eğitim, özel eğitim, terapi gerekirse nasıl bir psikoeğitim destek e, burada destek olabilirim şeklinde düşünmeden önce şok ve inkar evreleri burada söz konusu. Hele bir de kardeşi varsa tabii ki kardeşin buna tepkisi, aile sürekli olarak özel gereksinimli çocukla ilgileneceği için e, kardeş burada kıskançlık tepkileri gösterecek. Tabii bunlara da geleceğim birazdan. Şimdi özel gereksinimli çocuğu olan aile istenen biçimde ihtiyaçlarının karşılanması için elinden geleni yapıyor bir kere. Bu ailenin çocuğu iyi gözlemlenmesi gerekiyor. Çocuğu iyi gözlemlemesi gerekiyor. Doğru bir şekilde eğitim, özel eğitim Psikolojik destek e, tabii ki aileler için de çok önemli. Bütün bunların doğru bir şekilde yapılması gerekiyor. Çocuğun bulunduğu seviyeyi kabullenmesi gerekiyor ailenin bir kere. Çocuğun eğitimine katılması ve bu konuda bilgi sahibi olması gerekiyor. E, ve çocuğun bu eğitim boyunca da e, var olan eğitimleri, süreçleri, bu süreçler içerisinde yer aldığı zaman e, burada nasıl bir yol izleyeceği konusunda bilgi sahibi olması gerekiyor ailenin. Peki anne babaların çocukları için yapabilecekleri e, çok şey var aslında bu zamanda. E, psikoeğitim desteği bir kere çok önemli. Psikolojik destek çok önemli. Çocukların özel eğitim desteği çok çok önemli. Fakat bazen e, çocuğun el ve göz koordinasyonu e, ya da öz bakım becerilerinin önemli olduğu noktada aileler diyor ki e, çocuğum okuma yazma öğrensin. Tabii ki bu e, çocuğun becerilerinin ve okuma yazmanın önceliği olarak olduğu için çocuğun becerilerinin gelişmesi önce bunların halledilmesi gerekiyor. Çünkü okuma yazma becerilerinin kazanılması için ön koşul beceriler vardır. Bir kere bunların tabii ki o, en baştan bunların çalışılması gerekiyor. E, tam da bu aslında dediğim hani durumun kabullenilmesi, çocuğun bulun çocuğun seviyesinin kabul edilmesi burada çok çok önemli. Hangi konumda benim çocuğum neleri yapıyor, neleri yapamıyor? Bu durum çok çok önemli tabii ki. Bir becerinin kazanılması için, yani çocuğun bir beceriyi kazanabilmesi için o becerinin alt basamaklarından başlamak gerekiyor bir kere. Hoş geldiniz. Gelişme basamaklarını birer birer tek tek gitmek gerekiyor. Çünkü gelişim bir bütündür ve çocuk hazır olmadığı sürece o gelişim sürecini tabii ki de tamamlamak mümkün değil. Başarı basamakları dediğimiz durum burada tek tek yavaş yavaş çıkmak gerekiyor. Önce el göz koordinasyonu, ince kaba motor beceriler, konuşmasında bir problem varsa bunun halledilmesi gerekiyor. Daha sonrasında okuma yazma dönemlerine giriş yapılması gerekiyor. E, bu arada ailelerin çocukların eğitiminde bilgi sahibi olması şu açıdan önemli. Çocuk hangi konumda, hangi seviyedeyse ona göre eğitim alacağı için evde de çalışmalar sürecektir. Tabii ki sadece o ortamda değil, evde de bu çalışmaların devamı gelecektir. Bu yüzden çocuğun da hangi konumda, hangi seviyede olduğu, neler çalışıldığı, neler yapıldığı konusunda psikoeğitim desteği de çok çok önemli aileler için. Aynı zamanda psikolojik destek de çok önemli. Bilinçli ve katılımcı bir aile tabii ki burada gerekiyor. Anne ve baba çocuğun yapabileceklerini ve yapamadıklarını iyi bir şekilde gözlemleyip iyi bir şekilde kavradıktan sonra ihtiyaç duyduğu eğitimi ve bu ihtiyaç duyduğu eğitimle birlikte desteği sağlamalı. Bu da yine ailenin kaygı seviyesini yavaş yavaş düzene sokacaktır. Çünkü çocuğun bir şeyleri başarabildiğini gözlemleyecektir. E, çocuğun var olan aksaklıklar diye nitelendirilen durumların düzelmesi de yine bu kapsamda eğitim, özel eğitim ve psikoloji desteği kapsamında yer alacaktır. Şimdi birinci evrede aileler şok, inkar, reddetme dönemi demiştik. Üzüntü ve çöküntü hali yaşanıyor. İşte bu neden oldu benim çocuğuma, neden bu şekilde oldu evresinde tabii ki kaygı en üst seviyede.
Tam da bu dönemde sizin çocuğunuzun eğitim alması gerekiyor şeklinde bir zihne düşünce gelmiyor tabii ki ailelerin. E, hala neden bu şekilde olduğu durumuna takıldığı için o zihindeki düşünceler e, burada tam da şok ve inkar reddetme evresi gerçekleşiyor. Sonra ikinci evrede karışık duygular hissedebiliyor kişi, suçluluk hissedebiliyor, öfke hissedebiliyor, utanma hissedebiliyor. Üçüncü evrede de pazarlık evresi dediğimiz yeniden düzenleme, kabullenme ve uyum süreci. Diyor ki zihin tamam bu şekilde oldu. Peki şimdi ne yapılabilir şeklinde bir soru sorulduğu zaman tam da burada işte ailelerde psikoterapi ve psikoeğitim desteği çok önemli. Bununla eş zamanlı olarak da yine çocuk için e, konuşma terapisi gerekiyorsa özel eğitim zaten çok önemli ve aynı zamanda da normal terapi sürecinde de çocuk psikolojik destek alarak yaşamını idame ettirebilir. Peki ya evde kardeş varsa demiştik az önce. Kardeş varsa bu durumdan nasıl etkileniyor? Şimdi kardeşlerin tepkileri büyük ölçüde anne babalarına olacaktır. E, kardeşler aileye yeni bir e, üyenin katılmasının verdiği bir endişe, zorluk, benim sevgim bölünecek artık onu çok sevecekler şeklinde bir durum varken bir de yoğun bir ilgi kardeşle ilgilenmek var mesela. Bu üzerine biniyor kaygının. E daha da tabii ki çocuğun öfke tepkileri büyüyecektir. Burada kardeşe de tabii ki destek vermek gerekiyor. Peki kardeş tepkileri nasıl oluyor? Eğer ailede e, özel gereksinimli bir çocuk varsa fark etmeme, görmezlikten gelme olabiliyor. Farklı özelliği olan bir kardeşe sahip olmanın getirdiği kızgınlığın doğal bir sonucu olan bir durum bu aslında. E, diğer kardeşin de anne babanın çok ilgisini istemesi sonucunda da tabii ki ortaya çıkabiliyor. E, sadece özel gereksinimli olması gerekmiyor çocuğun. E, diğer kardeşin diğer kardeşten küçük olduğu için e, buna da daha fazla tepki gösterebiliyor ilgi olduğu için. Hoş geldiniz. Kıskançlık ve kötü davranma olabiliyor. Bu çok tehlikeli ve çok dikkat edilmesi bir durum kardeşler arasında aslında. Ailenin ilgi ve sevgisinin belirli bir düzeyde fazla bir şekilde e, özel gereksinimli olan çocuğa kaydığı zaman e, burada kıskançlık tepkileri başlayabiliyor, öfke nöbetleri başlayabiliyor e, ve kardeşe kötü davranma durumları riskli durumlar olarak karşımıza çıkıyor. Utanma, sıkılma dönemleri diyoruz. Burada farklı özelliğe sahip bir kardeşten utanma durumları. Mesela arkadaşlarına bahsetmiyor çocuk. Sosyal ilişkilerini kısıtlıyor. Arkadaşlarıyla oynarken kardeşini arasına almıyor. Ee, burada yaşanan tepkiler tabii ki yoğun bir şekilde ortaya çıkabiliyor. Bu da çok e, riskli bir durum. Hem özel gereksinimli olan çocuk için onun sosyal işlevselliğini olumsuz şekilde etkiliyor. Hem de diğer kardeş için tabii ki e, dikkat edilmesi gereken durumlardan bir tanesi. E, diğer taraftan farklı özelliğe sahip bir kardeş olmanın getirdiği olumlu duygular e, da yaşayabiliyor çocuk. E, Ben kardeşimle ilgileniyorum, ben ona bakıyorum, e, onu ben hayata hazırlıyorum şeklinde bir duygu varken e, bununla birlikte insan ilişkileri ve farklılığa dayanmak, alışmak, e, tolerans, bunun da getirdiği bir çatışma yaşayacaktır tabii ki. E, bu kişinin bilinç düzeyine de bağlı, yaşına da bağlı, bilişsel süreçlerine de bağlı. Tamamen bu sorumluluğu üzerine alıp ben kardeşime en iyi şekilde bakacağım, işte onu arkadaşlarımla tanıştıracağım şeklinde derken bir çocuk, e, bana ne, işte ben onu sevmiyorum, hep onunla ilgileniyorsunuz, bu nasıl kardeş böyle diye de bir tepki verebilir. Ya da her iki tepkiyi aynı anda da yaşayabilir. Bunlar tabii ki yaş süreçlerine göre değişebiliyor ve kişinin bilişsel hazır olmuşluk düzeyine göre de değişebiliyor. Burada önemli olan eğitim süresince ve çocukların gelişimi süresince anne babaların gözlemleri, görüşleri, bunlardan yararlanmak çok önemli. Ve tabii ki çocuğun gelişimini kolaylaştırıcı bir yol izlemek çok önemli kişiler için. Evet, bugün sizlerle özel gereksinimli çocuklardan bahsettik, ailelerden bahsettik. Özel gereksinimli çocuğa sahip olan ailelerin nasıl yaşamlarındaki kaygı düzeylerini, stres düzeylerini yöneteceklerinden ve yönetmeleri gerektiğinden biraz bahsettik. Tabii ki de psikoeğitim şart dediğim gibi ve psikolojik destek şart. Çünkü var olan yol çok uzun süreçli olabiliyor, yıpratıcı olabiliyor. Bunun için de mutlaka destek almak gerekiyor. Aynı zamanda da yine çocuğun özel eğitimini, konuşma terapisi dediğimiz terapiden de destek alması gerekiyor. Çünkü sadece el, göz, motor, ince kaba motor becerilerinde değil, konuşmada da problemler olabiliyor. Duygusal küntlük de olabiliyor. Yani pek çok değişebilen durumlar söz konusu aslında. E, tabii ki ben e, sizlere bahsetmiştim daha önce canlı yayınlarda değil ama YouTube'da izlerseniz kanalımda otizm spektrum bozukluğundan bahsetmiştim. E, daha pek çok gelişimsel bozukluktan bahsetmiştim. Down sendromundan bahsetmiştim. E, burada yine E, tabii ki çözümlenmesi gereken durumlardan bir tanesi e, bu çocuklarımızın hem hayata kazandırılması hem de bu çocuklarımıza sahip olan ailelerimizin stres seviyelerinin en iyi şekilde düzenlenmesi. E, hem aileler hem de çocuklar sosyal yaşamda daha kaliteli bir hayat sürmeleri gerekiyor. Evet, sorularınız olursa D M üzerinden, Instagram mesajı üzerinden sorabilirsiniz. Tekrar izlemek isterseniz G V T videosu olarak zaten profilimde yer alacak. Ya da YouTube kanalımda da yayınlanacak ileriki günlerde. Oradan da bakabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın diyorum. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri. Hoşça kalın.